Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. BİM marketlere bu hafta ithal dikenler tacı çiçeği geldi. doksan dokuz doksandan fiyatı, almak isteyen arkadaşlara duyurulur. Evet, çiçek pazarından da bu güzel kalonşuları aldım. Gördüğünüz gibi harikalar ve sadece on beş T L'ye aldım. Şimdi çiçek pazarımızı gezmeye başlayalım. Çiçek pazarımızdan herkese merhabalar. Yılın on iki ayı güzelliklerle dolu olan güzel pazarımıza bakalım Eylül ayında hangi çiçekler gelmiş. Antoryumlar, kalonşolar, dikenler taçlarının birçok çeşidi gelmiş. İthaller ve yerliler olmak üzere. Ve birçok çiçek gelmiş arkadaşlar. Begonyalardan, güllerden, bodur güllerden, kalonşolardan, dikenler taçlarından, dediğim gibi birçok salon bitkisi ve güzel bir dış mekan bitkileri gelmiş. Bunları hep birlikte inceleyeceğiz. Şöyle dikenler taçlarıyla başlayalım. Burada ithaller var. Gayet büyük boydalar. Bunlar iki yüz liraydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dev boyutunda renkleri vardı. Şöyle beyazına geçelim. Bunlar da yüz elli liraydı. Evet, şöyle boyutlarını size göstere göstere fiyatlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Burada dikenler taçlarının çift renk olanları var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızılı, pembe ebruli veya sarı karışık şekilde olmak üzere birçok rengi bir gövdede barındıran dikenler taçlarını şöyle inceleyelim. Bunlar da yüz elli liraydı. Gördüğünüz gibi bayram şekeri gibi harika gözüküyorlar. Şöyle renklerini ve boyutlarını sizlere göstereyim. Evet, burada begonyalar var. Burada dikenler taçlarının pembe ve kırmızıya yakın fuşya renkli olanları var. Şöyle renklerini yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da bu şekilde kasa kasa çiçekler gelmiş yine. Güzel pazarımız harika şekilde Eylül ayında olmasına rağmen gayet güzel bitkiler gelmiş. Bundan bir iki hafta sonra, üç hafta sonra da kasım patları ve birçok değişik çiçekler yine gelmeye devam ediyor. Şöyle size neler var şöyle bir üstten göstereyim. Burada yedi sekiz tane dükkan var arkadaşlar. Açık olmak üzere. Kenarında gölgeleme filesi var dükkanların ve değişik değişik türler getiriyorlar. Bazen birinde olan diğerinde olmuyor. Bazen de birine gelen hepsinde gelmiş oluyor. Şöyle şuradaki dikenler tacını da size göstereyim. Boyutları bayağı büyük olanlar var. Küçük fide halinde olanlar var. Evet, bu tarafta da şöyle biberler ve dikenler taçlarının başka türleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Bunların çiçek yapıları biraz küçük. İthallerin çiçek yapıları biraz daha büyük oluyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi saksıda süs biberleri var. Bunlar da gayet güzel olmuş durumda.
Şuradan bakalım başka ne çiçekler var. Evet, burada buz çiçekleri ve dikenler tacı. Bu dükkanda çok vardı arkadaşlar. Bayağı bir dikenler tacı çeşidi getirmişti. Evet, burada da fesleğenler var arkadaşlar. Eylül ayındayız. Sonbahara girdik artık ve hala güzel yemyeşil çiçekler var. Evet, burada küpeli var. Yeni gineler var. Şöyle yeni gineyi size göstereyim. Bu pembe ve fuşya rengi olanlar. Çiçeksiz olanlar var. Evet, şuradan geçelim arkadaşlar. Evet, burada da kalonşolar var. Şöyle kalonşoların boyutunu ve fiyatını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, boyutları şöyle bu şekilde. Kırmızısı, sarısı. Bunların fiyatı yüz liraydı arkadaşlar. Dış mekanda olduğu için bunları evde bakmak daha kolay arkadaşlar. Kapalı alandan alınca dış mekan bitkilerini dışarıya koyunca bir bozulmalar oluyor. İçeride kalmaya devam edince yine aynı. Ama böyle açık havada büyüyen ve gelişen bitkiler gayet güzel ve eve uyumlu uyumlu oluyorlar. Evet, burada yine dikenler tacını görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu dükkana bayağı bir dikenler tacı çeşidi getirmişlerdi. Şöyle bu saksının fiyatı iki yüz liraydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük. Şöyle açık sarı ile krem arası bir renkte. Evet, burada da şeker begonyalar var. Gördüğünüz gibi bunların boyutu da bayağı büyüktü ve yüz elli liraydı arkadaşlar. Şöyle size renklerini ve boyutlarını göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bayağı büyük boydalar. Hepsinin rengi belli. Üstündeki çiçekler sayesinde. Şöyle burada açık pembe var. Şöyle bu tarafta da yaprak güzelleri var. Gördüğünüz gibi yaprak güzellerinin bayağı çeşidini getirmişler. Burada pentaslar var arkadaşlar. Renk renk. Şöyle beyazı, pembesi, ebrulisi, kırmızısı, moru. Gördüğünüz gibi bunlar da yüz liraydı. Saksılar dolu dolu ama. Evet, şöyle geçelim. Bu tarafta da yaprak güzelleri var arkadaşlar. Bu girdiğim ikinci dükkan. Şöyle yaprak güzellerinin bayağı çeşidini getirmişler.
Evet, burada da yaprak güzellerinin güzel çeşitleri var. Şöyle içi yeşil dışı mor olanlar, içi kırmızı dışı yeşilli morlu olanlar ve birçok türleri var arkadaşlar. Burada da ithal olan dikenler tacı var. Şöyle pembe ile fuşya arası bir renkte. Şu tarafta da çiçekleri küçük olan dikenler taçları var. Şöyle yakından bakalım. Evet, renkleri, boyutları bu şekilde arkadaşlar. Bunlar yüz liraydı. Şöyle burada da dediğim gibi bayağı dikenler tacı getirmişlerdi. Eylül ayında çiçek pazarımızda gayet güzel çeşitler gelmiş arkadaşlar. Şöyle kalanşolarla devam edelim. Bunlar mini kalanşolar. Şöyle boyutları bu şekilde, renkleri kırmızısı, pembesi, beyazı, sarısı var. Evet, burada da antoryum var. Bu antoryum iki yüz elli T L'de arkadaşlar. Evet, burada bodurgüller var. Evet, şöyle. Buraya da dikenler tacı gelmiş. Bu hafta BİM marketlerde, Migros'larda ve çiçek pazarımıza gelen bu dikenler taçları arkadaşlar. Bunlar ithal olanları. Şöyle pembeyle beyaz karışık renkte. Evet, bunlar da bu şekilde. Evet, burada da yaprak güzellerinin diğer çeşitlerine bakalım. Bu üçüncü dükkan arkadaşlar. Şöyle kauçuklar, difenbahyalar ve yaprak güzellerinin bayağı değişik renkleri gelmiş. Şöyle bayağı mor olan bir renk var. Bunlar yetmiş beş T L'ydi arkadaşlar. Şöyle diğer yaprak güzellerinin yanına gidelim ve onların da rengine şöyle bir bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bayağı yaprak güzeli getirmişler. Renkleri de bu şekilde. Burada ayrı türden yaprak güzelleri var. Şöyle yakından göstereyim. Evet, burada da güller var arkadaşlar. Evet, bu dükkanda da yine dediğim gibi dikenler tacı getirmişler. Şöyle burada antoryum var. Begonyalar var arkadaşlar. Yumrulu begonyalar. Kasım patlarının açılışını yapmışlar. Şöyle beyaz, turuncu, pembesini ve sarısını getirmişler. Şöyle bundan bir iki hafta sonra kasım patları daha da çoğalacaktır. Birçok rengi ve birçok çeşidi getireceklerdir arkadaşlar. Antoryumları ve dikenler taşlarına şöyle bir baktıktan sonra Evet, burada da ismini bilmediğim bir güzellik var. Şöyle. Burada sardunyalar ve ceylan gözleri dinlenmeye geçmiş arkadaşlar. Yeni yeni filizler veriyorlar. Renkleri belli olmayan, gayet güzel bir hale gelen, sıcaklara dayanamayan bitkiler. Benim evdeki sardunyalarım da maalesef sıcaklarla can çekişiyorlar arkadaşlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi harika güller var. Renkleri muhteşem. Bunlar bodur güller. Minyatür gül olarak da geçiyor. Burada da kalanşolar var. Büyük boylar bunlar. Evet, bunlar da renkleri ve boyutları bu şekilde. Yalnız güllerin rengi çok güzeldi arkadaşlar. Burada da küçük minyatür narlar var. Şöyle saksılı halde. Evet, çiçek pazarımızdaki çiçekler ve fiyatlar bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çiçekle kalın. Hoşça kalın.